Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, yaptığı yatırımlara bir yenisini ekleyerek dev bir projeyi daha hayata geçirmeye hazırlanıyor. Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ve İlbank tarafından projemiz için iki milyon lira hibe aldık. Dev projemiz tamamlandığında Türkler, Payallar ve Konaklı mahallelerini kapsayan rekreasyon alanımız, bölgeyi cazibe merkezi haline getirecek dedi. Alanya Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü tarafından projelendirilen Türkler, Payallar ve Konaklı mahallelerini kapsayan rekreasyon alanı için Başkan Yücel ve ekibi kolları sıvadı. Geçtiğimiz hafta Batı Bölgesi Mahalle Muhtarları toplantısında müjdeyi veren Başkan Yücel, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ve İlbank'tan beklenen iki milyon liralık hibenin çıktığını açıkladı. Projenin kısa süre içerisinde ihale edilerek iki bin yirmi iki yaz sezonuna tamamlanması hedefleniyor. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, dev rekreasyon alanı için projenin tamamen hazır olduğunu ve altyapısının tamamlandığını açıkladı. Başkan Yücel, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ve İlbank'a projemizi sunduk. Takdir gören projemiz, bakanlığımız ve İller Bankası tarafından iki milyon lira hibe alarak ödüllendirildi. Ayrıca iki milyon lira de kredi hakkı elde ettik. Cazibe merkezi olması beklenen rekreasyon alanı projesi içerisinde dört kilometrelik bisiklet yolu yapılacak. Bisiklet yolu çift şeritli gidiş geliş olacak ve zemin olarak hasır çelik beton üzeri süpürge işlemi yapılarak kayganlığın azaltılacağı açıklandı. Ayrıca bu proje kapsamında yirmi noktada bisiklet parkı alanı ayrılmış olup toplamda yüz adet bisiklet park edilebilecek. Bisiklet yolunda batıdan doğuya yol uzunluk mesafeleri beş yüz metrede bir mesafe işaretlemesi zeminde yapılacak. elli sekiz bin metrekarelik dev alanda yürüyüş yolu, ailelerin, genç ve yaşlıların vakit geçirebileceği dinlenme ve piknik alanları, çocuk oyun alanı, fitness alanı, meydan, seyir terası, kafeterya, plaj voleybol sahası, basketbol sahası, lineer parkur, iki adet minibüs ve yüz beş araçlık otopark alanları yer alacak. Ayrıca alanın uygun genişlikte olan kısımlarında ve karayolu kaldırımının dışında bin dört yüz kırk metre yürüyüş yolu planlandığı açıklandı. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, şehre kazandırılan bu tür dev projelerin ana hedefinde yeşil alanları arttırmak ve bisikletin kullanımını yaygınlaştırarak doğal dengeyi korumak olduğunu belirterek şu ifadeleri kullandı: Alanya Belediyesi olarak, Türkiye ve Alanya'nın geleceğini şekillendirecek kentsel dönüşüm sürecinde bu tür dev projeler sayesinde ekolojik dengeyi korumayı olmayı hedefliyoruz. Motorlu taşıt kaynaklı hava kirliliği ve iklim değişikliğine neden olan kirleticilerin azaltılması amacıyla bisiklet yollarının yaygınlaştırılması konusunda her türlü projeyi şehrimize kazandırmayı istiyoruz dedi. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel proje değerlendirmesinde şu ifadeleri kullandı: Payallar, Türkler ve Konaklı sınırlarını kapsayan dev projemiz tamamlandığında muhteşem bir cazibe merkezi haline gelecek. Bölgedeki vatandaşlarımızın talepleri doğrultusunda oluşturduğumuz projemizi yakın zamanda ihaleye çıkararak iki bin yirmi iki yaz sezonuna kadar hayata geçireceğiz. Bu muhteşem eserin Alanya'mız ve bölge halkımız adına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum dedi.